Herkese merhaba. Bugün sizlere burgu model nasıl yapılır onu göstereceğim. Saç örgü şişi kullanarak yapacağız. Şu şekilde kabartmalı bir model. Arka tarafı da şu şekilde duruyor. Şimdi modeli vermek için toplam yirmi adet ilmek atıyorum. Başlarken ters örerek başlıyorum. Ya modeli göstermek için ben şu şekilde ördüm. Ön taraf düz, arka taraf şu şekilde ters ördüm. Ya da isterseniz full düz örerek arkalı önlü Selanik modeli de verebilirsiniz. Ya da istediğiniz herhangi bir model varsa onu da kullanabilirsiniz. Ben ön tarafı düz, arka tarafı ters örüyorum. O yüzden şimdi arka taraftayım. Ters örerek başlıyorum. Birinciyi örmeden aldım. Ardından bir sıra boyunca ters öreceğim. Bir sıra ters ördüm. Şimdi ön yüze geçiyorum. Ön yüzü bir sıra boyunca düz öreceğim. İkinci sıramdayım yani şu anda. İkinci sıramı bitirdim. Bir sıra boyunca düz ördüm. Arka sıraya geçiyorum. Şimdi bir sıra boyunca ters öreceğim. Üçüncü sıram bitti. Şimdi dördüncü sıraya geçiyorum. Dördüncü sıramda ön sıradayım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi beşinci sırama geçtim. Bütün ilmekleri ters öreceğim. Sonra altıncı sırada modeli vermeye başlayacağız. Ee, beş sırada bir tekrar edecek. Yani beş sıra öreceğim. altıncı sırada model vereceğim. Bu şekilde ilerliyorum. Ee, ama siz tabii ki bu aralıkları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz üç sırada bir model verebilirsiniz. Ya da on sırada bir model verebilirsiniz. Bu tamamen e, nasıl uzunlukta, kalınlıkta model istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz ilmekleri. Beşinci sıram bitti. Altıncı sırama geçiyorum ve şimdi modeli vereceğim. E, yirmi ilmekle başlamıştık. Yani beş girişim, beş bitişim vardı. Aradaki on ilmekle de modeli verecektik. Dolayısıyla ilk beş ilmeğimi örüyorum. Birinci örmeden aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Şimdi bir sonraki beşlik. Şu an on ilmekteyim. Modeli vereceğim yerdeyim. E, buna uygun şişimi alıyorum, aparatımı. Ama siz dediğim gibi üçüncü bir şiş de kullanabilirsiniz. Şimdi buradan beş tane ilmeğimi aparatıma alacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu beş ilmeği şöyle ortaya getiriyorum ve ön tarafta tutuyorum. Bu şekilde. Şimdi arka taraftan şu şişimde kalan beş ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi birazcık şurayı ilmek kaçmasın diye arka tarafa aldım. Şimdi işaretleyicidekileri öreceğim. Dolayısıyla işaretleyiciyi tutuyorum. Şişimi ön tarafa aldım. Şu şekilde. Biraz ilk sırada karışıyor. Şu anda aparattaki ilmekleri öreceğim. beş ilmeğimi örüyorum aparattaki. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Aparatımı bıraktım. Normal şişime tekrar geçiyorum. Son beş ilmeğimi e, örerek bitiriyorum. iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde ilk modeli verdik. İlk sıramızı tamamladık. Şu anda asla model kendini <laughs> göstermiyor tabii ki. Biraz karışık duruyor hatta ama e, şimdi tekrar beş sıra öreceğim. altıncı sıraya geçtiğim zaman, yani ön sıraya geçtiğim zaman yine aynı modeli vereceğim. Yani onluya geldiğim zaman ilk beşi ördükten sonra beş tane ilmeğimi aparatımı alıp ön tarafta tutuyorum. Sıradaki beş ilmeğimi örüyorum. Sonra aparattaki ilmeklerimi örerek e, bitişi yapıyorum ve sıramızı bitiriyoruz. Yani bu model oldukça basit. Kafa karıştırıcı bir noktası yok. Yani sadece ortadaki iki grupla çalışıyoruz. Saç örgü şişiyle yapılabilecek birçok model var. Kanalımda da diğer modellerin örneklerini bulabilirsiniz. Şimdi bir kez daha anlatacağım nasıl yaptığımızı ve sonrasında sıra sayısı arttıkça model kendini gösterecek. Şimdi arka sıraya geçtim. Arka sırayı birinci sıram sayarak birinci sıramı örüyorum. Ters örüyorum bir sıra boyunca. Şimdi ikinci sırama geçtim. İkinci sırada düz örüyorum bütün ilmeklerimi. Şimdi arka sıraya üçüncü sırama geçtim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi dördüncü sırama geçtim. Ön sıradayım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Dördüncüyü bitirdim. Bakın şuradaki büzüşme olayı artık geçti tamamen. Model birazcık daha kendini gösteriyor. Şimdi beşinci son sırama geçtim. Arka sıradayım. E, bütün ilmeklerimi ters öreceğim ve altıncı sıraya ön sıraya geçeceğim. Model vereceğim. Dolayısıyla bütün ilmeklerimi ters örüyorum şimdi. Altıncı sıraya geçtim. Ön sıradayım. Şimdi model vereceğiz tekrar. İlk beş ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi on ilmeğime geçtim. Modeli vereceğim noktadayım. beş tane ilmeğimi aparatıma alıyorum. iki, dört, beş. beş ilmeği aparata aldım. Ön tarafta tutuyorum. Sıradaki beş ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi biraz şişten şöyle arka tarafta tutuyorum çıkmaması için. Aparatımı alıyorum. Şişimi ön tarafa getirdim. Şu şekilde. Ve aparattaki beş ilmeğimi düz öreceğim şimdi.
Aparatla işim bitti. Şimdi tekrar şişimi şöyle normal hizasına getiriyorum ve beş ilmeğimi örerek bitiriyorum. Bu şekilde ikinci modelimizi verdik. Bakın burgu modeli oluşmaya başladı. Modeli genel olarak bu şekilde yapıyoruz. Ee, özellikle dikkat etmemiz gereken nokta sayılar. Çünkü sıra sayısı değişirse, eğer mesela beş sırada bir tekrar ediyorum. Yanlışlıkla arada bir altı yedi sırada bir yaparsanız model tamamen farklılaşır, kendini göstermez. Dikkat etmeniz gereken nokta bu. Onun dışında dört ayrı parçaya bölüyoruz. Bitiş, başlangıç ve ortadaki ikili grup. Onun dışında şu şekilde farklı sayılarda ördüğünüzde bakın bu bununla aynı ama aradaki tekrar etme oranı farklı. Yani bu daha sık tekrar ediyor. Bunun aralıkları daha geniş. O yüzden e, sayılar değiştikçe model kendini daha farklı gösteriyor. Genel olarak modelin nasıl yapıldığını anlattım. O yüzden eğer kafanıza takılan bir yer olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Dediğim gibi dört ayrı gruba bölüyoruz. Başlangıç, bitiş ve ortadaki ikili grup. Biz ikili grup üzerinde çalışıyoruz. Ve ben beş sırada bir tekrar ettim. Arka sıradan sayarak ilerliyoruz kafamızın karışmaması için. Yani arkayı bir sayarak başlıyorum. Her modeli yaptıktan sonra. Ee, mesela yedi sırada bir tekrar edebilirsiniz. Genelde tek olsun bu sayı. dokuz sırada bir tekrar edebilirsiniz. Mesela dokuz sıra ördünüz, onuncu sıraya geçtiğinizde model yapıyorsunuz. Mesela ben beş sırada bir örüyorum, beş sıra örüyorum, altıncı sıra ön sıraya denk geliyor ve modeli yapıyorum. Dolayısıyla sayılara dikkat ettiğiniz sürece model kendini çok güzel gösteriyor bence. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, kanalımda farklı örgü şişi kullanarak yapılan modeller de var. İzlemek isterseniz onlara da bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.